Merhaba. Bugün sizlere Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının hangi ülkelerin çalıştıkları sürelerini Türkiye'de sigorta başlangıç saydıracağını ayrıntılarıyla sizlere bu ekranlardan anlatacağım. Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu Avrupa'da yaşayan gurbetçilerimizin Avrupa'da yaşamış oldukları ülkelerin sigorta başlangıç tarihlerini Türkiye'de sigorta başlangıcı saydırmaya başladı. Fakat Avrupa'da yaşayan birçok vatandaşımız hangi ülkelerin Türkiye'de sigortalı işe giriş başlangıcı saydırıldığından bile daha haberleri bile yok. Ben bugün size buradan hangi ülkelerin Türkiye'de SSK'lı başlangıcını saydırdığının ayrıntılarıyla, ülke adlarıyla söyleyeceğim. Her zaman olduğu gibi yine sosyal güvenlik uzmanlarımla beraber ekranlarda sizlere bir ilki paylaşıyoruz. Bu bugüne kadar hiçbir danışmanlık firmasının, hiçbir uzmanlık firmasının veya diğer bu işleri yapan farklı bir firmaların bizim bu yaptıklarımızı hiçbir şekilde hiçbir ekranlarda anlattıklarını göremedim. Ama ne hikmetse her zaman olduğu gibi ilkleri yine Allah'ın izniyle biz başarıyoruz. Ve bu doğrultuda her zaman olduğu gibi her doğrultuda elimizden geldiği kadar sizlere Türkiye'de yeni çıkan yasaları ve Avrupa'da olabilecek hangi imkanlardan yararlanabileceğinizi, Türkiye'de ne zaman emekli olacağınızı, ne kadar maaş alacağınızı, mavi kartların emeklilik durumlarını, kısacası A'dan Z'ye emeklilik işlemlerini bu ekranlardan sizlere iletiyoruz. Şimdi 3201 sayılı kanunun yurt dışı borçlanmasının anlaşmalı olduğu ülkelerle Avrupa'daki ülkelerin Türkiye'de sigortalı başlangıcı saydıran ülkeleri tek tek sıralayarak, özelliklerini de açıklayarak sizlere vermek istiyorum. İlk olarak Makedonya. Bakın Makedonya için neler söyleniyor? Bunu da sizlere okumak istiyorum. Ve bizim şöyle bir çalışma sistemimiz var. Bu sistemde yapılması gerekenleri size ilke emeklilik olarak, Türkiye'den emeklilik olarak açıklamak istiyorum.
Evet. Makedonya 17.3 sözleşme maddesine göre maddenin metnini açıklamak istiyorum. Makedonya'da yaşayan Türkler, lütfen burası sizi ilgilendiriyor. Dolayısıyla burada vermek istediğim özle ilgili tam dinlemenizi rica ediyorum. Taraflardan birinin mevzuatı gereğince sigortalı olarak ilk işe girme yardımı koruma veya tekrar yardıma hak kazanma, peşinen sigortalı olma, süreleri ve diğer hususlarla şartlandırıldığı takdirde diğer taraftaki süreler ve ilk işe girme esas alınır diyor. Yani bu ne demek? Bu şu demek: Makedonya'da yaşayan Türk vatandaşımın işe giriş tarihini Türkiye'de başlangıç saydırabileceği anlamına geliyor. Oysa bunu kimler biliyor? Bakın ben buradan söyleyeceğim. Bunu şu anda uygulayan Almanya'da yaşayan Türk vatandaşlarımız gayet güzel uyguluyor. Hollanda gayet güzel uyguluyor. İngiltere gayet güzel uyguluyor. Fransa gayet güzel uyguluyor. Avusturya gayet güzel uyguluyor. Ama İngiltere'nin işe giriş tarihi geçerli değil. Kıstasları var. Her ülkenin olduğu gibi sigortalı işe başlama tarihlerini de bilmek gerekiyor. Hangi ülkelerin olduğunu bilmeniz lazım ki vatandaşlara burada Türkiye'de daha az ücret ödeyerek yurt dışındaki işe giriş tarihini saydırarak Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olmak ve daha az ücret ödeyerek daha yüksek emekli aylık almanın formülü esas burada yetiyor. Dolayısıyla şu anda yaklaşık 16-22 ülkeyle anlaşmamız var. Arttı bu. 24-25 ülke diye gidiyor ama bunun içinde sadece Avrupa'da işe giriş tarihini saydırmak için anlaşılan ülke bazı 16'dır. İşte bu 16 ülkenin ayrı ayrı özellikleri vardır. Ben buradan hepsini size anlatmak istemiyorum. Dolayısıyla hangi ülkelerde Avrupa'da işe giriş tarihinin başlangıç olarak kabul edildiğini sizlere sıralamak istiyorum. Zaten birazdan da ekrandan size alttan geçebilecek. Birinci sırada Makedonya, ikinci sırada Lüksemburg, üçüncü sırada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, dördüncü sırada Kanada, beşinci sırada Kepek, altıncı sırada Hollanda, yedinci sırada İsviçre, sekizinci sırada Çek Cumhuriyeti, dokuzuncu sırada Fransa, 10. sırada Gürcistan, 11. sırada Azerbaycan, 12. sırada Belçika. 13. sırada Bosna Hersek. 14. sırada herkesin yakından tanıdığı Almanya. Ve 15. sırada Arnavutluk, 16. sırada da Avusturya. İşte bu ülkede yaşayan vatandaşlarımız istedikleri tarihte